Ehliyet için bedava sağlık raporu alacağız. Bunun için internete girip öncelikli bir formu doldurmamız lazım. E-Devlet'ten giriş yapıyoruz. Evet, uygulama ya da internet üzerinden giriş yaptıktan sonra buradaki arama bölümüne girip buraya kişisel sağlık bilgi formu yazacağız. En üstteki bağlantıya tıkladık. Buradan da yeni başvuruya tıklıyoruz. Böyle bir form geliyor. Bu formu eksiksiz ve tam şekilde doldurduktan sonra en altta devam et mavi şekilde buna basacağız. Burada da çeşitli sorular soruyor bize. Bunları evetse evet, hayırsa hayır şeklinde doldurduktan sonra, doğru ve düzgün bir şekilde doldurduktan sonra formumuzu gönderiyoruz. Ve daha sonra bize en yakın mahallemizdeki sağlık ocağına gidip ehliyet için raporumuzu alıyoruz. Hayırlı olsun.